Kardeşim hoş geldin öncelikle.
Dur lan dur. <laughs> Açılış yapalım. Evet arkadaşlar, bugün Caddebostan'da Stüdyo Rouge'dayız. Yanımızda İbrahim Bey ve arka planda Hüseyin kardeşimiz var.
Hoş geldiniz kardeşim.
Yanımızda da bir saniye. Rol çalma, rol çalma.
Tamam.
Yıllardır peşinde gezdiğimiz yerim değil mi?
Estağfurullah.
Bitmesini beklediğimiz.
Aynen öyle diyelim.
Kardeşim bir tık işim kaldı deyip aylarca bizi beklettiğin beyaz meleğimiz, prelüdümüz var.
Estağfurullah yok. Aynen. Aynen. Doğrudur kardeşim.
Evet kardeşim. Ben seni tanıyorum ama tanımayan dostlarımız için bize biraz kendinden ve sonra sorumu soruyorum.
Tabii ki.
Kaç aracın oldu bugüne kadar, özellikle Japon, ve bu aracı tercih etme sebebin nedir?
Öncelikle arkadaşlar merhaba. Sercan kardeşim peşinden koştu demek estağfurullah. O biraz latife yaptı da.
Estağfurullah. <laughs>
Yani biz aracımızı JOT ekibine daha düzgün bir şekilde olsun istediğimiz için beklettik diyelim.
Evet. Sizin için özel beklettik diyelim, evet.
Bu benim kaçıncı Japonum? Bu 8. Japonum.
Maşallah.
Ondan önce Alman deneyimim oldu ama Japon tadı çok başka. Bu nacizane evlat da bizim yaklaşık 1,5 sene olmuştur. 1,5-2 yıldır ben de baştan aşağı elimizden geldiğince her detayına özen göstererek yapmış olduğum bir araba.
Oldu oldu. Neden tercih ettin mesela bu aracı?
Valla ben
Aslında içimde çılgınca bir soru var. Onu bölüm bölüm diyorum ama neyse, bunu ilave soracağım.
2011 yılında aslında ben bu arabayı ilk almak istediğimde o zaman alamamıştım.
Hı hı. Evet.
Tabii ki biraz yaş, o zaman genç, daha böyle valla yaşlandık diyelim.
Sanki şu an yaşlısın ha. Şu an yaşlı. <laughs>
O zaman alamadık. Sonra yıllar sonra artık dedim aklımda kalacağına kapımda kalsın deyip alıp valla büyük keyifle de her gün aktif bir şekilde bindiğim bir aracım oldu.
Evet. Eyvallah. Günlük kullanıyorsun yani.
Her gün biniyorum yani hiçbir şekilde bir sorun yaşamadan normal günlük yaşantıda da. Ya bu arabanın aslında şöyle bir şey var arkadaşlar, ben şöyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bir smokinle bile bir gece bir davete giderken de kaldıracak şekilde günlük yaşantıda spor bir kıyafette bile taşıyabilecek bir araba aslında.
Abi her şey yakışıyor ya. O zaman o tehlikeli soruyu soruyorum.
Yani tamam, yolla gelsin.
Hazırsanız. Reels geliyor arkadaşlar. Alman mı Japon mu?
%100 Japon. %100 Japon.
<laughs> Teşekkürler.
Yani Alman asla.
Asla.
Asla. Yani bir daha asla.
Sen de Alman alacağım diyorsun.
Öyle diyeyim.
Ben sana teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
En sol yanından teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Neden biliyor musun?
Ben teşekkür ederim.
Ben bu arabanın ilk halini görmedim ama şu anki halini görüyorum. Ve bu aracı camiamıza kazandırdığın için gerçekten teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim. Vallahi sizlerin içinde olmak, JOT ailesinin içinde olmak o bize ayrı bir keyif veriyor zaten.
Evet.
Ben de bir buradan da aynen buradan da bir teşekkür.
<laughs> Bravo.
Hüseyin Yağcı ortağım sağ olsun, JOT ailesiyle beni tanıştıran, sizlerle tanıştıran, JOT ailesine kendi aranıza kabul ettirdiği için ona ayrıyeten teşekkür ediyorum zaten her zaman.
Evet. Kendisini de alacağız ilerleyen dakikalarda aramıza. <laughs> Eyvallah. Şimdi Kardo, önemli bir soru soracağım. Ciddi bir konu bu.
Evet.
Bir önceki soruda belirttiğim bir duygusal alan var. Smokin kullanarak da aracı kullanabiliyorum.
Doğru.
Gündelik hayatımda kullanabiliyorum.
Doğru.
Peki bu derece evrensel ve her niteliğe uygun Elit olarak düşündüğümüz bu araba düşündüğümüz ilgiye sanki biraz alamamış, çekememiş üzerine.
Yani
Doğru soru şu aslında. Sence hak ettiği ilgiyi görüyor mu bu araba?
şimdi bunun şöyle bir olayı var. Bu araba ben 5. jenerasyona sahibim.
Tamam. Bu arada Gen 5 bu.
Gen 5 olarak.
Kaç jenerasyon var? Onlarla ilgili de bahsedersen.
Bunun 5 jenerasyon olarak geçiyor.
Tamam.
Gen 1, Gen 2, Gen 3, Gen 4, Gen 5. Gen 5'ten sonra Integra'nın çıkmasıyla beraber Prelude üretimi son bulmuştur.
Tamam. Hı hı.
2026 yılında artık son jenerasyon çıkacak.
Hı hı.
Bu arabanın ilk çıktığı yani 96-2001 yılları arasında neden rağbet görmüyor dediğin en büyük aslında özelliği nasıl?
Hı hı. Rakipler var sanki o dönemde biraz. Rakiplerimiz biraz sıkı galiba.
Rakipler, evet rakipler yine bir Japon.
Evet. Hı hı.
Nissan 200SX, S14 aynı dönemde çıktığında aslında birbirlerine rakip olarak çıkmışlar.
Güzel. Evet.
Baktığında kupe, tek kapı, biri turbo, biri atmosferik. Biri arkadan itişli, biri önden çekişli.
İtişli. Bir de önden çekişli.
Bizim arabamız evet önden çekişli olduğu için biraz orada bizim ülkede çok rağbet görmüyor. Evet, kupe uzun bir araba. Çok kısa bir araba değil bu arada.
Çok şık bir araba ya.
4,5 metre uzunluğunda, yani 4,5, aynen 4,5 metre uzunluğunda bir araba.
Evet.
Evet, insanların böyle bir arabanın da böyle biraz daha oynamasını istiyor.
Oynamasını istiyorlar. Evet.
Tabii ki bunun oynama özelliği de başka arabalarda, hatta hiç yani günümüzde bugün milyonluk arabalarda olmayan, bugün evet görmediğimiz aslında ilk 4VS arka aks teknolojisi Honda Prelude çıkarmıştır.
Oh. <laughs> Evet. Premium segment araçlarda dahi görmediğimiz nadir konseptlerde olan. Evet. Şu anda ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kimse yokken aslında Prelude'de vardı.
Evet, evet o çıkarmıştır.
Evet.
Hatta bunun birçok test sürüşlerinde birçok bu Ferrari vesaire birçok üst segment arabalarda arka aks teknolojisi sayesinde zaman olarak diğerlerinden çok öne çıkmıştı olmuştur.
Hı hı. Dönüşü gerçekten etkiliyor mu?
Evet.
Sen kullanan bir adam olarak soruyorum bunu.
Ben şöyle söyleyeyim, yani belli bir hıza kadar, evet şu an mesela park ederken park etme sonu bu çok uzun bir arabayı bile çok rahatlıkla park edebiliyorsun.
Evet. Evet.
Virajlara dönerken sen belli bir hızdan sonra nereye dönersen arka teker de aynı yöne dönebiliyor.
Çok güzel.
O da tabii ki sana çok büyük bir ivme kazandırıyor, zaman kazandırıyor.
Zaman kazandırıyor. Evet. Evet, bu açıdan da aslında aracın bütün ihtişamını görebiliyoruz. Spoiler gerçekten mükemmel bir detay olmuş.
Evet.
Rakipler dedik ya biraz abi o. Hani ne dedik? Honda deyince aslında akla ilk gelen, bugünkü günümüzdeki küçük kardeşlerimize de sorsak, ilk üç aracı say desek Honda ile ilgili ne diyecek? Type R, S2000,
S2000 ve EK kasa der. Civic. EK kasa eski VTI dediğimiz aslında gerçek VTEC dediğimiz onları sayabilirler.
evet, Civic. Şimdi evet.
Bu arabayı aslında bizim belli bir yaş yine gelecek.
Evet.
Oraya yaşa geleceğim de. Şimdi bizim grubumuzda da var. Arkadaşlarım, dostlarım, abilerim var.
Evet.
Yani bu arabayı gerçekten birçok insan bilmiyor.
Yani trafikte
Ya ben de bir şey söyleyebilir miyim abi? 2014 yılından beri, tam bizim eksikliğimiz tabii de, Mitsubishi camiasıyla sahnelere çıktık. Ben bu arabayı 2021 yılındaki etkinlikte İnanç arkadaşımızın getirmesiyle gördüm abi ben bu arabayı ya.
evet. Evet.
Yani o kadar yok, sokakta yok bu araba.
Yok.
Festivallerde, fuarlarda var.
Yok, kesinlikle zaten bugün trafiğe çıktığında da ben bunu çok yaşıyorum. Her gün günlük bindiğim için.
Evet.
Yani 1000 araba görüyorsan bunların içinden kaç tane Prelude görebiliyorsun?
Hı hı. Evet.
Honda görebilirsin, Nissan görebilirsin, Mazda görebilirsin. Ama Prelude yani bu şöyle gibi bir şey. Yolda giderken abi R32'ye denk geldim. Bu da onun gibi bir şey.
Değil mi? O kadar nadir bir parça aslında.
Evet, çok nadir bir araba aslında. Benim gözümde de nadide bir araç.
Peki Prelude'ün bütün modelleri tamamı önden çekişli mi abi?
Evet. Hepsi, tamamı.
Otomatik ve manuel olarak seçeneklerimiz var.
Manuel var, seçenekleri var. Japonya'da sadece 220 beygir Japonlara özel bir serisi var.
Hı hı.
Onun dışında Avrupa, Kanada, Amerika onlara ürettiği bazı diğer motor seçenekleri var.
Evet. Peki bizim aracımız kaç beygir?
Ama benim aracım normal stok üzerine IMV2 filtrem olduğu için ortalama 192-193 beygir gibi bir aldığımız bir ufak bir...
Hı hı. O zaman ben seni geçiyorum.
Tabii ki geçersin.
<laughs> Tamam, anlaştık.
Ama tabii ki şimdi şöyle bir şey var. Ben her gün biniyorum ama yani bunda herkesin de çok sevdiği VTEC açma, işte gerçek VTEC sesi.
Hı hı. Onda Tünel Spek'te görürüz.
Evet. Aynen.
<laughs>
Orada görürüz. Bunda zaten o şeyi, o hazzı veriyor.
Evet.
Ama ben orta şeritte müziğimi açıp, yani şöyle söylüyorum.
Hı hı.
Hiç podyumda koşan manken gördünüz mü?
Gördünüz mü?
Direkt onu söylerim.
Görmedim. Evet.
O yüzden koşturmuyoruz.
Tamam. Bir sonraki soruya geçiyoruz o zaman.
Geçelim.
Hüseyin Bey'in arka planda biraz arkamızdan konuştuğu gibi aracımızın parça ve usta sorunu var mı?
Evet. Şimdi evet, insanlar dışarıdan bu arabayı heves edip ya ben de bundan sahip olmak istiyorum diyebilir.
Hı hı.
Bizim de zamanında o hayali kurup gerçekleştirmiş gibi. Ben arabayı ilk aldığımda zaten kafamda bu arabanın parça sorunu yaşayacağımı çok iyi biliyordum.
Bilerek aldın yani.
Tabii ki bilerek. Ama parça sorunu yaşarken de ülkemizin tabii ki gümrük mevzuatından dolayı birçok şeye ulaşamıyorsun.
Hı hı.
Yani bu arabanın birçok şeyini ben yurt dışı temin ettim.
Uluslararası bir toplanma noktası olmuş bizim.
Biraz öyle oldu. Yani o bu falan her şey derken tamamen yurt dışı ağırlıklı oldu. Yani sunroof bile ülkemizde bulamıyorsun. Usta sorunu da tabii ki yaşıyorsun.
Vay be.
Yani evet her...
Bir dakika, bir dakika böleceğim abi.
Ha tamam.
Böleceğim. Vallahi böleceğim.
Tamam böl.
Niye bölüyorum biliyor musun?
Böyle sanayinin önünden geçerken adam logoları Birleşik Milletler bayrağı gibi doldurmuş.
Evet.
Yok işte İngiliz, Fransız, İtalyan bütün araba modelleri koymuş. Her şeyi biliyormuş gibi.
Evet.
Sen bu arabayı X bir ustaya götürüp abi Honda logonu gördük ama şunda böyle bir sorun var dediğinde ne tepki alıyorsun?
Yani şöyle söyleyeyim. Bir kere ben bildiğim ustaya gittiğim için ustam da yani Prelude ustası ve bilmiş bir insan olduğu için o sorunu yaşamıyorum.
Hı hı. Evet.
Ama evet, bir Honda'ya gittiğin bir yani yaşı gereği abi ben bunu hiç görmedim diyor mesela. Çünkü adamların standart baktıkları modeller var.
Evet.
Honda'nın vesaire işte Japon grubunda.
Honda deyince işte akla gelen o Civic'ler, Toyota Corolla'lar vesaireler, Mitsubishi Lancer'lar.
Civic'ler aynen, Accord'lar vesaire, CR-V'ler falan hep onlara bakıyorlar.
Ama bunu görünce hönk biraz oluyor herhalde.
Bunu görünce tabii ki adam mesela yani bunun en büyük sorunlarından biridir mesela. Yani birçok evet Prelude sahibi arkadaşımız var.
Evet, kronik bir sorun var mı abi?
Kronik sorunu. Bunların işte şanzıman mesela. Solenoid dediğimiz otomatik şanzıman.
Hı hı.
Bunun biraz da motorundan dolayı H22 motor diğer VTEC'lere göre daha narin bir motor.
Evet.
Evet, o gücü alıyorsun, o gücü veriyor sana ama şanzıman olarak da otomatik viteslerde özellikle 4 ileri olduğu için bunda biraz solenoid sorunu.
Hı hı. Evet.
Tabii ben bunların hepsini baştan aşağı revizyon ettiğim motor, şanzıman olduğu için çok şükür o sorunu. Bir de en büyük 4 VS'nin bozulması.
Evet.
Bunu yapacak usta, parça tedariği.
Yok.
Evet, bu arabanın zaten en büyük özelliği yani dediğim gibi 4,5 metre uzunluğunda bir arabayı bazen sürmek çok kolay olmuyor.
Döndürmek kolay değil.
Manevra yapacaksın ama 4 VS olduktan sonra inanın yani sanki böyle küçücük bir arabayı çeviriyor musunuz gibi olduğunuz yerde bile U dönüşü yapabiliyorsunuz bu arabayla.
Çok güzel yani. O zaman son sorumuzu arabanın arkadan görünümüyle alalım.
Olur tabii.
Evet. İbrahim James Bey.
Estağfurullah. Dış sesi de alalım.
Sen devam et abi.
Artık seni alalım.
Dış sesi alalım abi. Evet, gel şöyle bir takalım.
Kestik deyip böyle.
Buyur abi sen gel buraya.
Aslında en canlı buna şahit olarak.
Merhabalar bu arada.
Bu arada arkadaşlar Jot'un gerçek kurucularından ortağım.
Mitsubishi Team başta olmak üzere Jod'un da kurucularından Hüseyin kardeşimiz bizimle bugün Son Samuray lakabıyla aramızda.
Evet. Tabii. Yani dedim videomuza uygun
<laughs>
Seni de dahil ettik.
bir saç olsun diye.
Konseptle, evet.
<laughs> Böyle bir kuaför olduğumuz belli olsun.
Eyvallah.
Çok emek harcandı. Hatta bazen İbrahim'e çok bu para harcıyorsun.
Tabii.
Çok <laughs> biraz abartıyor musun?
Biraz abartıyor muyuz? <laughs>
Evet.
Acaba bu kadar diye çok şey yaptım. Ama sonrasında baktığımızda müthiş bir şey çıktı ortaya. Ben de bazen böyle hayranlıkla bakıyorum. Yani tebrik ediyorum gerçekten. Ve uğraştı.
Biz mi yaptık lan bunu diyor musun?
Yani biz değil kendi yaptı. Yani hani
Emekstar.
Yani gerçekten böyle bir arabayı...
yurt dışında bağlantı, sözünü kestim çok özür diliyorum.
Tabii. Buyurun.
Yurt dışında bağlantılarla, o çeviriyle, onunla, bununla, şunla, işte sallıyorum sunroof getirtti, onu getirtti, bunu nasıl getirttiririz?
Şu an kemerlere düştüm.
Ondan sonra ve şöyle söyleyeyim, bir gün hatta şöyle bir anımız var.
Hüseyin benim ortağım. Yaklaşık 6 yılı bitirdik. 7.
Maşallah.
yılımıza beraber gemimizi yürütüyoruz.
Tabii ki bayanlar hizmet ettiğimiz için birçok insana da ulaşabiliyoruz. Sağ olsun bir müşterimiz dedi ki İbrahim dedi sen eğer bir yerden şey yapıyorsan bizim lojistik firmamızdan ben o ülkeden sana getirtirim dedi. Tabii ki ben de ne demek dedim, getirtin.
Yasal yollarla arkadaşlar.
Yasal yollarda biz onları getirtmek istedik. İnanın o süreçte bile oradan tedarikçiyi yaklaşık 50 kilometre o lojistik firmasına Polonya'ya da adam Krakow'da gidip oradan oraya götürüp sonradan <laughs> müşterimiz tabii ki dedi ki ben bunu getiremiyorum deyip tekrar 50 kilometre adamı oraya gönderip oradan kargoyla buraya gelmesi. Yani bunların hepsine bile inanın çok kafa yordum. Ya çeviride bile zaman kaybettiğim. Çünkü yabancı dil bilmiyorsun, adama başka bir şey anlatıyorsun, o sana bir şey söylüyor. Ya bunları bir araya getirip bile ya küçücük bir parça için bile inanılmaz bir zaman harcıyorsun. Ya bu arabanın her şeyine bir zaman harcadım diyebilirim yani.
Bu arada Kıbrıslı olduk bu araba yüzünden.
Evet, bu araba yüzünden Kıbrıs'ta olduk.
<laughs>
Sağ olsun Kıbrıs'taki arkadaşlarım, dostlarım.
Ne yapan be kardeş?
Kardeşliklerimden buradan Kıbrıs'taki dostlarımıza da selam olsun.
Selamlar Kıbrıs kardeşlerimize.
Yani evet,
<laughs> Seni tekrardan tebrik ediyorum. Böyle bir araba,
başardık mı bu işi?
<laughs>
böyle bir arabanın sahibi olduğun için
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Evet.
gerçekten güzel bir araba.
Çok teşekkür ederim.
Stüdyo Ruj'dan, evet, bize selamlar.
Ruj ailesi olarak hepinize selamlar.
Ev sahipliğiniz için teşekkür ederiz Hüseyin Bey.
Ne demek?
Her zaman.
Sercan Bey her zaman başımızın üstünde. Muhammed Bey de burada olsaydı.
Hastaydı bugün aramızda
Evet, gönül
Evet.
olamadı.
isterdi. Muhammed Bey'i de, başkanı da yanımızda görelim ama bir
Gönül isterdi ama
Nasip.
sonraki artık buluşmalarda, görüşmelerde.
İnşallah. Hüseyin Bey arabayı alınca çözeceğiz onu. O zaman bir sürüşe geçelim.
Evet, hadi geçelim sürüşe.
Hadi. Evet, inanmayacaksın ama kardeşim ilk defa bir Prelude içindeyim.
Vallahi kanka, yani öncelikle hoş geldin.
Evet. Hoş bulduk kardeşim. Ben incelemeye devam ediyorum bu arada.
İşinin gücünün arasında bize zaman ayırdın, vakit ayırdın.
Evet.
Çok sağ ol.
Ya bir dakika, bir dakika. Ben maaşla çalışan, mesaisi olan adamım. Sen dükkanını bıraktın geldin abi.
Ama kanka biz, ama şöyle bir şey var.
Ötesi var mı yani?
Biz kendi işimizin işçisiyiz.
Eyvallah.
Yani öyle diyelim en azından. Valla işte benim bu hep hayalimdi bu arabayı almak.
Yani
2011 yılında ben bu arabayı çok almak istiyordum. Alamadım.
2011 bayağı da olmuş ha.
Evet.
Ha.
Ondan sonra dedim ki artık aklımda kalacağına kapımda kalsın.
Eyvallah.
Ben aldım arabayı. İşte sizler de biliyorsunuz.
Alma sürecini, bize göstermeme sürecini, bu çekimin aylar sonra <laughs> gerçekleştiğini.
Alma süreci ne yaparız? Yani biraz... Ama kanka şimdi Jot ailesine, Jot ailesi demek dostlar bunu nacizane ben bunu Sercan arkadaşım dostum diye demiyorum.
Eyvallah.
Japonya'yı ayağımıza getiren insanlar Muhammed ve Sercan o kadar büyük işler yapıyorlar ki.
Eyvallah kardeşim. Ekip olarak hep birlikte yapıyoruz.
Yani ben ilk defa o fuara katıldığımda dedim ki yani nasıl bir şey, kendi arabamı bile sokmak inanılmaz bir haz, gurur verdi. Oradaki bütün gelen herkes inanılmaz geceden boyu emek verdiler.
Eyvallah.
Çok büyük bir iş başardılar. Hala onun farkında değiller. Ben hep söylüyorum
Biz böyle alışkanlık olmuş ya bizde, rutin olmuş ya.
ama
Onun için ne yaptığımızı biz görmüyoruz. Evet, hep birlikte güzel bir şey yaptık arkadaşlar.
çok büyük iş.
Teşekkürler deyip çıkıyoruz oradan.
Evet, o
Ama herkesin Sokakta bizi durdurup abi siz ne yaptınız demesi ya da yaptığımız ziyaretlerde dostum siz ne yaptınız geçen sene de güzeldi ama bu sene başkaydı demesi, bunu her sene insanların dile getirmesi bizi çok mutlu ediyor ve gurur duymamıza sebebiyet veriyor.
Çok çok güzel bir iş yapıyorsunuz. Mükemmel bir ekipsiniz. Ben de bu ekibin bir parçası olduğum için de kendimi çok ayrı bir mutlu hissediyorum.
Eyvallah.
Bu arada araba nasıl? Yani bindin hiç böyle bir kupe araba gibi sana...
Ya benim gözüm sürekli bu arada kayıyor. Kaydığı nokta kaputun üstündeki spoiler kısmı.
Kanka o evet.
Ya çok güzel bir detay olmuş. Çok tatlı olmuş.
Onu böyle görsel gibi aslında şöyle şey var ama yarıyor kanka.
Evet. İşe yarıyor mu? Uyguluyor mu yani?
Yarıyor. Yani bunu normalde bazı kimi arkadaşlarımız kaputu daha uzun olsun diye.
Vay be.
Bu arada arkadaşlar bu araba birçok sedan arabadan daha uzun. Yani 4,5 metre uzunluğunda bir araba. Bayağı uzun. Sedan bir arabaya yani baktığın zaman kupe bir arabaya göre çok uzun.
Evet. Bir şey soracağım.
Ha.
Bu arabada motor ne var?
Bunda 2.2 Dodge VTEC H22 var.
VTEC var mı? Şu an biz neredeyiz abi?
Şu an abi istersen bir oturabilirim ufaktan.
Yani tüneldeyiz. Bu işte baba.
Seni mi kıracağım dostum ya?
Canım benim için yeterli. Günlük dozumu aldım.
Yani böyle böyle ufaktan ufaktan.
Tedavimiz olduk. Eyvallah kardeşim. Valla kaput detayı her yerde yok. Onu özellikle ben belirtmek istedim. Yani kendi aracıma bile takmak isteyebileceğim ince bir detay. Güzel bir detay.
Vallahi uydurabilirsek ne ala senin.
Yok uyumaz o da. Ya ben bu araba dışında başka hiçbir arabada görmedim açıkçası abi. Öyle söyleyeyim sana.
Vallahi kanka bu araba o kadar enteresan bir ki. Bu arada Prelude arkadaşlar birçoğu otomobil şeyi takip eden arkadaşlarımız biliyordur. Prelude Japonya'da başlangıç demek. 78 yılında ilk üretimiyle başlayıp 2001'e kadar o da kanka Integra çıktığı için DC5 Integra Type R çıktığı için üretimi 2001'de son buluyor.
Abi,
Şimdi 2025'te üretime başlayıp 2026'da Avrupa'da ve sonra işte
bir şey diyeceğim. Yeni Prelude için ne düşünüyorsun?
ben hiç beğenmedim. O gün fuarda da bize röportaj yaptı Honda'dakiler.
Ciddi misin?
Ben açıkçası hiç beğenmedim. O ruhu yansıtamamışlar. Bir kere
Güzel bir abi. Hani tabii kullanıcı sensin, duygusal o bakıyorsun olaya ama.
kanka yani şöyle hibrit motor koymuşlar. Ben en büyük, bu arabanın aslında en büyük özelliği şey 4VS teknolojisi.
Evet.
Yani arka aks teknolojisi dediğimiz bir olay var. Ama bunu insanlar çoğu kişi bilmiyor. İlk arka teker dönüyor Mercedes'te duyduk diyor. Arkadaşlar ilk bunu Japon yaptı. Honda yaptı.
Yani abi hakkımıza girmeyin lütfen.
Yani mühendisler, Almanlar evet biraz geriden geliyor bu konuda ama Japon yaptığı için de dolayısıyla bu arabanın çok hiç dönemeyeceğiniz bir yerden inanılmaz bir manevra yapıp U dönüşü yapıyorsunuz. 80'e kadar zaten farklı yöne dönüyor.
Evet.
80'den sonra hızlandığın zaman ön teker nereye dönüyorsa arka da aynı şekilde dönüyor.
Yani özetle yeni Prelude'ü beğenmedim.
Ben hiç beğenmedim kanka. O ruhu, yani Japon ruhunu yansıtamamışlar.
Şaşırdım. Şaşırdım.
Ben sana sorayım mesela. Sen eski R32'ler mi yoksa yani?
<laughs> Şu an çok yanlış adama sordum bunu.
Ya
Neden biliyor musun? Ben 35'liyim.
o zaman olmadı.
<laughs> Muhammed'e sorsan tabii ki 34 diyecek. O konuda sorun yok.
Benim için kesinlikle ben araba oturduğum zaman o ruhu vermeli. Yani eski ruhu, Japon ruhunu kesinlikle vermeli. Yeni nesillerde siz hatta Type R'ı da bir tanıtım yapmışsın, yenidiniz.
Denedik. Ben aklımı yitirdim orada, evet. Çok farklı bir araba abi.
Orada mesela evet çok farklı bir araba ama insanların aklında hep bir şey vardır Honda dediğinde.
Evet. Eski mi?
Evet, eskiye gider. Hani eski EP kasaların olduğu Type R'lar. Onlar çok başka bir seviyedir.
Ama bak şu an ben kendim açısından değerlendireyim şu an. Yine konudan çıkıyorum ama. Şirket aracı, benim arabam yoktu biliyorsun.
Evet.
Şirket aracımız Renault E-Tech. Elektrikli araç.
Evet.
Biniyorum, geziyorum. Yani arabaya binmiş gibi hissediyorum. Ama şimdi bir RX-8 aldık.
Evet. Çok da güzel olacak.
Tamam, bir dakika şimdi abi. Şimdi ben arabaya binmiyormuşum dedim.
Efsane geliyor arkadaşlar. Evet.
Ben senin onun için ne demek istediğini anlıyorum. Hibrit teknolojisi vesaire ama çağa da biraz ayak uydurmak gerekiyor ya abi.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yenilik lazım. Bir yerde vazgeçmemiz gerekiyor.
Yani biz de işte kendimizce nacizane mesela.
Ama doyamıyoruz.
Evet, yeni arabalarda en ufak bir şeyi araba sinek bile girse içeriye sensör ötüyor, bir şey yapıyor.
Evet, evet. Muhammed'in aracı çukura düşmüş, sensör ötüyor.
Evet. Evet.
150 bin lira. Ne alaka abi?
Evet. Yani bunlar mesela geçenlerde başıma geldi. Diğer arabanın tekerleklerini değiştirdim. Bütün lambalar yandı. Kendim bir anda şoka uğradım. Neye yani meğer araba belli bir süre havada kaldığında bütün hepsi yanıyormuş.
Eyvah.
Yani bizim de mesela kendimize böyle bir çözüm bulduk.
Muhabbete bak ya.
Burada bir ekranımız var.
Evet.
Burada arabanın bütün güncel değerlerini buradan görebiliyorum.
Detaylarda görecek arkadaşlar zaten.
Sürekli OBD'miz Bluetooth'a bağlı buradan.
Hı hı.
En ufak bir arıza yandığında burada her şekilde görebiliyorum. Arabamın yakıtıydı, ne kadar vitek açmışız o süresini, her şeyi buradan görebiliyoruz. Buradan da sağ olsun bizim Prelude ailesindeki arkadaşlarımızın yardımlarıyla bunları elde ettik.
Hı. Grup işi önemli abi.
Grup kesinlikle önemli.
Gerçekten. Aile ortamı şart yani.
Bizim arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Prelude'ü çoğu insan bilmiyor. Honda ailesi dediğimizde herkesin aklına 3 araba geliyor. Sen de Civic, Type R, S2000.
Type R, S.
Mesela Integra'yı çok az kişi bilir.
Evet.
Biz belki de yaşlandık herhalde. Biz <laughs> Prelude de mesela bunların üst segmentinde bana göre şahsi olarak.
Hı hı.
Çünkü adam 99 senesinde 96'dan 2001'e kadar adam inanılmaz bir teknoloji koymuş. Kupe bir araba. 200 beygire kadar bunun değişik modellerinde bir tek Japonya'da 220 beygiri olan bir serisi var.
Hı hı.
Type S bildiğim kadarıyla. Onun motoru da değişik, hacmi de değişik. Bizim ülkemizde, Avrupa'da, Avustralya'da, Kanada'da farklı serileri var.
Evet.
Benimki 185 beygir ama IM V2 filtre var.
Hı hı.
Ondan dolayı 192 falan tekabül ediyor. Açıkçası çok da öyle bir sürat yapalım, hız yapalım şeyinde de değiliz. Ama bindiğimiz zaman da 2.2'nin Vite'in gücünü açıkçası bize hissettiriyor kardeşim.
Fazlasıyla alıyorsun. Evet.
Senin bir sorun varsa sor.
O zaman sorun bu abi. Konuşsak sabaha kadar konuşuruz.
Ben yoksa benim çenem düşük kanka.
Videoda estağfurullah.
Meslek hastalığı bunlar hep.
<laughs> Mesleki deformasyon, evet.
Meslek hastalığı bunlar hep.
Abi çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için. Ya gerçekten kanalımıza çok büyük renk kattın.
Vallahi benim için büyük büyük keyif.
Sen bizim kardeşimizsin. Ailemizin olarak görüyoruz.
Sizler de öylesiniz.
Hatta hafta sonları fırsat buldukça da kardeşimin dükkanına da gidiyorum. Hüseyin kardeşimiz ve diğer dostlarımızla birlikte bir kadın kuaförü mü diyelim, bayan kuaförü mü diyelim, dedi.
Her zaman. Başımızın üstünde yeriniz var. Bayan kuaförü diyelim kanka.
Bayan kuaförü işletmesi.
Kadın deyince kimisi kadın ne demek kadın deyip şey yapıyorlar.
Evet, olabilir.
Bayan da olur.
Biz kibar insanlarız. Biz bayan kuaförü diyelim. Caddebostan'da Stüdyo Roju isminde çok güzel, gerçekten kendileri, insanların kendilerini evinde hissettiği bir ortamda. Ben de bütün eşimi, dostumu tavsiye ederek oraya götürüyorum, yönlendiriyorum. Şeref verdin kanalımıza.
Vallahi ne demek kanka,
Senin gibi samimi olduğum bir kardeşimle birlikte.
benim için büyük bir keyifti yani. Ben zaten bütün günümü ayırdım yani sana. Sen ne diyorsan odur.
Eyvallah. Arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin tavsiye olarak ya da kapanış olarak?
Abi, tavsiye olarak vallahi ya güzel yine bir organizasyon yapın da biz kendimize gelelim ya.
Ya arabayla ilgili bırak organizasyonu ya.
Vallahi yapın ya.
<laughs>
Biz orada vallahi arabamızı koyuyoruz kenara, zaten oturup bakıyoruz öyle.
Eyvallah. Çok teşekkürler arkadaşlar. Şu dakikaya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese arkadaşlar.